Herkese merhaba. Bugün sizlere S P I haberleşmeyi anlatacağım. S P I haberleşme nedir? Nerelerde kullanılır? Avantajları ve dezavantajları nelerdir? S P I haberleşme kullanılarak T F T OLED bir ekran nasıl çalıştırılır? Bunlardan bahsedeceğim. Dilerseniz artık başlayalım. S P I haberleşme Motorola firması tarafından geliştirilmiş bir haberleşme protokolüdür. Bu protokolden kısaca bahsetmek gerekirse, kendi içerisinde full duplex ve half duplex olarak, yani eş, eş zamanlı olarak çift yönlü veya tek yönlü, sadece veri gönderip veya veri alma olarak ikiye ayrılıyor. Bunlar da kendi içerisinde master ve slave olarak, yani Türkçe'ye çevirecek olursak efendi ve köle olarak ikiye ayrılıyor. Bunların anlamlarından biraz bahsedelim, ne anlama geldiğinden. Master başka bir mikrodenetleyiciyi veya e, sensörü kontrol ediyorsak, bunlara bir iş yaptırıyorsak orada master biz oluyoruz. Fakat başka bir mikrodenetleyici tarafından e, bize iş yaptırılıyorsa burada slave biz oluyoruz. E, bir master yaklaşık olarak iki yüz kırk yedi tane slave'e e, haberleşebiliyor. E, başka bahsetmek istediğim e, avantajlarından bahsedeceğim. Basit yapılı ve full duplex olması güzel bir avantajı. Çünkü eş zamanlı olarak aynı anda veri gönderip veri alabiliyoruz. Yazılımı basit ve hızlı bir haberleşme protokolü. Dezavantajlarından bahsetmek gerekirse çok fazla I O yani giriş çıkış kullanıyor. Kısa mesafede etkili bir haberleşme protokolü ve sadece bir tane master olabiliyor bu haberleşmede. Birden fazla master olamıyor maalesef. Kullanıldığı alanlar genel olarak sensörlerde ve displaylerde. Bunlar OLED, T F T ekranlar olabilir. E, sensörlerde ekranda şu an zaten gördüğünüz gibi sağ tarafta e, Bluetooth modülü ve gyroskop sensörünü, bunları örnek olarak göstermiş. Bunlar S P I haberleşebilir. Dot matrislerini display olarak e, L C, OLED L C D'nin yanında S P I haberleşebilir. E, şimdi ekranda baktığımız zaman bize bir S P I haberleşme ağını örnek göstermiş. Sol tarafta Arduino'yu görüyoruz, E, mikro denetleyici olarak. Sağ tarafta hem bir Arduino, yani başka bir mikro denetleyici, hem de sensörleri görüyoruz. Ee, üzerinde bulunan çıkışlara dikkat edecek olursak temelde S C L K dediği bacak, clock bacağı, yani saat sinyali. Bunlar e, hepsinde bütün cihazlar arasında e, S P I haberleşen birbirine bağlanıyor. M O S I dediği e, veri verebilen, veri veren bacak. E, bütün M O S I'ler e, S P I haberleşmede birbirine bağlanıyor tekrardan. M I S O dediği de e, Master in Slave Out açılımı. Burada da veri alabilen, e, veri alan bacaktan bahsediyor. S S dediği Chip Select bacağı. Burada kontrol edeceğimiz e, Cihaza ground göndererek onun e, bizimle haberleşmesini etkinleştirmiş oluyoruz. Şimdi dilerseniz e, S P I haberleşmeden bahsettiğimize göre S P I haberleşen bir O L E D T F T ekranı e, nasıl kullanıyoruz, nasıl çalıştırabiliriz, bunlardan bahsedelim. Şimdi projemizin devre şemasına bir göz atalım. Ekranda görmüş olduğunuz gibi bir adet S T M otuz iki mikrodenetleyici, bir adet S T yetmiş yedi otuz beş T F T O L E D Display ve on kilo ohmluk direnç, anahtar, güç kaynağı ve yeteri kadar jumper kabloyla bu devreyi siz de kurabilirsiniz. Ee, S T M üzeri, S T M otuz iki mikrodenetleyicim üzerindeki pin çıkışlarıma gelirsek P A on beş, P B üç, dört, beş ve altıyı kullandım. Ee, hangi bacakları hangi pinlerle eşleştirdiğimi zaten görmektesiniz. E, display'e gelecek olursak sizin alacağınız display üzerinde ekranda göreceğiniz kadar çok sayıda bir pin çıkışı olmayacak. Sadece isimlendirdiklerim olacak. Ekstradan burada B L K pini var. E, bütün bağlantıları mikrodenetleyici ile birlikte kullansak da B L K'yı kullanmadım. B L K için elektronik bir buton devresi kurdum ufak bir. B L K pinle ground gönderdiğimiz zaman ekranı siyah boyamakta. Bu yüzden kullanmadığımız zamanlarda ekranın kendini kapatmasını sağlamak için böyle bir buton devresi kurdum. Bunu açtığımız zaman buradan ground gelecek ve ekranın gereksiz yere açık kalmamasını sağlayacak. Evet, şimdi de gerekli CubeMX ayarlamalarını yapacağız. Öncelikle işe proje oluşturmakla başlayalım. Sol yukarıda bulunan File'dan New Project diyorum. Açılan pencerede bana kullandığım mikro denetleyicinin model ve numarasını belirtmemi istiyor. Ben kendiminkini giriyorum. Mikro denetleyicimi seçtikten sonra ister çift tıklayarak ister yukarıda bulunan Start Project seçeneğine tıklayarak projemi oluşturabilirim. Açılan ekranda gerekli pin ayarlamalarını yapacağız öncelikle. Soldan System Core'a geliyorum. Buradan S Y S'de bize mikro denetleyicimizi hangi tarz haberleşme yapacağını soruyor. Ben Serial Wire'ı seçiyorum çünkü Serial Wire ile haberleşeceğiz. Register Clock Control'den High Speed Clock'u burada Crystal Ceramic seçeneğiyle etkinleştiriyorum. Eğer projelerinizi Proteus gibi simülasyon programlarında değil de gerçekten kurarak, devre oluşturarak hazırlayacaksanız bu seçeneği etkinleştirmeniz gerekiyor. Daha sonrasında burada ayarlayacağım herhangi bir ayarım kalmadı. Connectivity'ye geliyorum. Buradan bizi üç çeşit S P I seçeneği karşılıyor. Bunların arasındaki fark sadece kullanılacağı pinler, hangi S P I hattını kullanarak S P I haberleşeceğini soruyor. Ben S P I üçü seçiyorum. Çünkü benim kablolamam bu pinlere daha uygun. P B üç ve P B beş için.
Mod kısmına tıkladığım zaman Full Duplex, Half Duplex olarak Slave ve Master seçenekleri beni karşılıyor. Bunlardan biraz zaten daha önceden değinmiştik, Full Duplex ve Half Duplex'in ne olduğunu. Slave ve Master'ın ne olduğundan bahsedelim. Eğer kullanacağımız mikro denetleyiciyi başka bir e, sensör olur, başka bir e, ekran olabilir, display olabilir. Bunları kontrol etmek için kullanıyorsak, e, yöneten bizim mikro denetleyicimiz ise bunu master olarak belirtmemiz gerekiyor. Fakat tam tersi, bu başka bir mikro, bu e, kullandığımız mikro denetleyici başka bir mikro denetleyici tarafından kullanılacaksa, yönetilecekse biz orada slave oluyoruz. Ben buradan half duplex master'ı seçeceğim. Daha sonrasında G P I O'ları ayarlamam gerekiyor. Ee, burada S P I S C L yani clock bacağımız e, ve M O S I yani data bacağımızı e, kendisi zaten bize açtı. Geriye O L E D ekranımızı kontrol etmemiz için R E S, C S ve D C pinlerini ayarlamamız gerekiyor. Bunları da ben P on beş, P B dört ve P B altı olarak seçtim. Siz dilerseniz ister buradan farklı bir S P I hattı üzerinden ayarlamalar yapıp isterseniz G P I O'larınızda farklı bir pinleri kullanarak e, yapabilirsiniz. Buradan sol tıklayıp G P I O Output seçiyorum. Bunları seçtikten sonra burada da daha başka bir işim kalmadı ve Clock konfigürasyon kısmına buraya tıklayarak gelebilirim. Buradan benim mikro denetleyicim maksimum seksen dört megahertz'te çalışabildiği için bunu ayarlayacağım. Öncelikle soldan High Speed External'ı aç-, açmak istiyorum. Ortada bulunan, e, H C L K kısmına seksen dört yazıp Enter'a tıklıyorum ve bana gerekli geri kalan ayarlamaları kendinin yapıp yapmamamızı isteyip, isteyip istemediğimizi soruyor. Ben buna OK diyorum. Kendi ayarlasın. Bunu ayarladıktan sonra çok dikkatli olmalısınız. Çünkü solda tekrardan bizi High Speed Internal aldı. Fakat biz External'da işlem yapmak istiyoruz. O yüzden tekrardan External'a tıklıyorum. Burada kırmızı hatalar da belirdi. En ortadakine geliyorum. Tekrar siliyorum. seksen dördü tekrar yazıp Enter'a bastığım zaman biraz beklediğimde sorunu kendisi zaten çözecektir. Evet, hem ortada seksen dört megahertz'te çalıştığını gösteriyor hem de External'dayız. Burada da daha başka bir işimiz kalmadı. Project Manager kısmına geliyorum. Burada öncelikle projeme bir isim vermem gerekiyor. Biz O L E D kullanacağımız için ve bunu da S P I haberleştirdiğimiz için S P I Ultra O L E D diye bir proje ismi belirtiyorum. Daha sonrasında aşağıda bu projenin nereye kaydolacağını, e, söylüyor. Ben standart kendi belgelerimdeki klasörüne kaydetmesinde sakınca bulmuyorum. Daha sonrasında burada projeyi, e, hangi program aracılığıyla kodlarını yazacaksak, e, bu platforma göre ayarlamamız gerekiyor. Ben Keil'de işlem yapacağım için M D K arm'ı seçiyorum. Siz eğer Tray Studio'da işlem yapacaksanız bunu seçebilirsiniz. M D K arm'ı da seçtim. Burada da başka bir işim kalmadı. Şimdi sağ yukarıdan Generate Code diyerek projemi oluşturmasını istiyorum.
Projemi oluşturdu. Sizde bu işlem bir tık daha hızlı sürebilir, daha uzun sürebilir. Ee, Open Folder, Project ve Close diyor. Ben projemi şimdiden açmak istediğim için Open Project diyorum. Evet, şimdi de projemizi Keil'da açtık ve gerekli kütüphanelerin nasıl ekleneceğini göstereceğim. Öncelikle bu açmış olduğumuz projenin e, belgelerdeki dosyasına, klasörüne gitmemiz gerekiyor. Bunu belgelerimi açtıktan sonra S T M CubeMX e, klasörünün altında bütün oluşturduğumuz projeleri görebiliriz. E, bu projelerden biz projemize S P I OLED adını vermiştik. Bunu açıyoruz. Burada Core, Core klasörünün içinde include ve S R C olarak iki adet klasör var. Buraya e, include olana e, H dosyalarını, S R C olana da e, C dosyalarını, kütüphanenin gerekli C dosyalarını eklememiz gerekiyor. Benim sizlerle de paylaşacağım zaten bu klasörü. S T yetmiş yedi otuz beş için, OLED'im için kütüphanem burada. Bunun include'un içindeki H dosyalarını kopyalıyorum ve buradaki klasörün içine atıyorum. Daha sonra burada geri geliyorum. S R C'nin içindeki source klasöründeki C dosyalarını kopyalıyorum ve buradaki source klasörünün içine yapıştırıyorum. Artık bununla bir işim kalmadı. Bunu kapatabilirim. Bunu kapattıktan sonra artık bunu da kapatabilirim. Ee, burada Application User Core seçeneğinde sağ tıklıyorum ve Add Existing Files olan seçeneği tıkladığımda buradan e, bir tık yukarı gelelim. Core'a geliyorum. Şu an M D K Arm'ın içinde açtı bize. Ben şuradan, şuradaki sembole tıklayarak yukarı geldim. Bir adet yukarı. Ve Core'a tıkladım. Ee, include değil, çok özür dilerim. Source klasörünün içine gelip buradaki eklediğim S T yetmiş yedi otuz beş C dosyasını ve fonts nokta C dosyasını çift tıklayarak ekleyebiliyorum. İstersen buradan add diyerek de eklerim. Eklediğim yanda teyit ettikten sonra buna close diyerek kapatıyorum. Ve daha sonrasında kütüphanemizin içine biraz göz atalım. Ee, öncelikle kütüphaneyi main C dosyasının içerisine nasıl ekleyeceğimizi göstereyim. Buradaki include kısmının altına eklersem proje üzerinde bir güncelleme yaptıktan sonra bir yandan çünkü hala CubeMX'im açık ve eğer başka bir ekleme çıkartma işlemleri yaparsam projem üzerinde tekrardan e, projeyi güncellemem gerekiyor ve bu güncellemeden sonra bu kısımdakiler kayboluyor. Bunların kaybolmasını istemiyorsam bana sunduğu user code begin kısımları altında e, kütüphane eklemelerimi, kod eklemelerimi yaparsam güncellemeler olsa da benim e, halihazırda yazmış olduğum kodlarım kaybolmayacaktır. User code begin includes e, kısmına hashtag include, büyük harfle yazdım. Include Tırnak açıyorum. S T yetmiş yedi otuz beş nokta h tırnağı kapatıyorum. Bunu dedikten sonra bu şekilde eklemiş olurum. Aynı şekilde font dosyamı da ekleyeceğim. Hashtag include tırnak açıyorum. Font nokta h diyerek tırnağımı kapatıyorum. Enter'a bastığımda bu iki kütüphaneyi de şu an buraya main dosyanın içinde kullanabilmek üzere eklemiş oluyorum. Bu kütüphanelerin içeriğine göz atmak için <clears throat> buradaki öncelikle S T yetmiş yedi otuz beş yazdığım yazının üzerine sağ tıklıyorum faremde ve Open Document S T yetmiş yedi otuz beş nokta h çıkıyor. Buraya tıkladığım zaman bana bu H dosyamın içinde nelerin olduğunu, ben bu kütüphanede neleri kullanabilirim, e, nasıl kullanabilirim, bu tarz ayrıntılara yer veriyor. Burada biraz inceleme yapıyorum. Aynı zamanda değiştirmem gereken yerler de olabilir. Buna gelelim. Mesela S T yetmiş yedi otuz beş H dosyamı açtığım zaman burada define'da S P portumu, S P I portumu pardon, H S P I üç olarak, yani S P I üç olarak e, üç, üç portundan S P I haberleşme yaptığını gösteriyor. Eğer siz iki veya biri kullandıysanız burada H S P I iki veya H S P I bir diyerek bu ayarlamayı düzeltmeniz gerekiyor. Yoksa hata verir. <clears throat> Daha sonrasında bir diğer önemli kısma geliyorum. Burada size e, G, CubeMX'te G P I O ayarlarını yaparken söylemiştim. R E S, D C ve e, C S pinlerim vardı. Bu pinleri ben e, A on beşe, B dörde, B altıya ayarlamıştım. E, bunları burada e, hangi pini hangi e, bacağa atadığımı belirtmem gerekiyor. Siz de bunlar farklı da olsa e, değiştirmeniz gerekiyor. Ben daha önceden bu ayarlamaları yaptığım için e, H dosyasının içinde benim kullandığım port ve pinlerin ayarları kayıtlı duruyor. Siz dediğim gibi tekrardan eğer kendi bacaklarınız farklıysa ona göre değişiklikler yapabilirsiniz. Ee, örneğin R E S bacağınız C altı e, pinine bağlıysa buradaki B'yi silip C, yukarıdaki dördü silip yerine altı yazdığınız zaman sorun çözülecektir. Şimdi dilerseniz en aşağıda bize sunduğu fonksiyonları e, incelemeye geçelim. Ekranı biraz büyütüyorum. Burada işimize yarayacak fonksiyonlardan bahsediyorum. Öncelikle temel olarak init fonksiyonu e, kullandığımız T F T OLED ekranın e, açılmasına, kullanıma açılmasına, gerekli e, set edilmesine e, kaba tabirle yarıyor. E, bunu kullanmadan önce mutlaka yazmamız gerekiyor. Bir defaya mahsus yazıyoruz. Açıldıktan sonra geri kalan while'ın içinde veya main'in içinde her türlü işlemi yapabiliriz.
Bir altında draw pixel var. Eğer ekrandaki herhangi bir pikseli ayarlamak istiyorsanız içine üç tane argüman alan bu fonksiyonu kullanabilirsiniz. Birinci argüman, argümanımızda hangi kullanacağımız, ayarlayacağımız pikselin hangi x koordinatında olduğunu, ikinci argümanda hangi y koordinatında olduğunu ve üçüncü argümanda ise bu pikselin hangi renkte olmasını istediğimizi yazıyoruz. Renklerimiz neler peki? Şurada yukarıda gördüğünüz renkleri ayarlayabiliyoruz temel olarak. Bunlar hazırda zaten bize verilen renkler. Siyah, mavi, kırmızı, yeşil, e, siyan, magenta, sarı, beyaz veya dilerseniz e, siz farklı bir R G B renk e, ayarlayabilirsiniz. Bunun için de bunu kullanacaksınız. Fakat e, içine adresleme yapıldığı için genellikle ben temel renkleri kullanmayı tercih ediyorum. Bana da zaten yeterli geliyor. Bir altındaki fonksiyonu incelersek burada ekrana yazı yazdırma fonksiyonu var. Bunu da kullanacağız. Ee, yazı yazdırmak için gerekli argümanlarımız ise öncelikle e, hepsinde olduğu gibi X'te ve Y'de yazının hangi X koordinatında, Y koordinatında, ekranın neresinde başlayacağını belirtmemiz gerekiyor. Bu sadece X ile Y başlayacağı yeri e, gösteriyor. Daha sonrasında ekrana yazı yazabilmemiz için zaten ileride değineceğim. E, öncelikle bir char dizisi tanımlamamız lazım. Bu diziyi bu fonksiyonun içine atadığımızda kullanabiliyoruz. Buradan e, kullanacağımız char'ı ve içine gireceğimiz, e, içine yazacağımız string'i, daha sonrasında e, bunu hangi fontta yazacağımızı, fontlara da değineceğim birazdan. Hatta şimdiden bahsedelim. Font H dosyasına da aynı şekilde içine girdiğinizde burada kullanabileceğimiz fontları görüyorsunuz. yedi çarpı on, on bir çarpı on sekiz ve on altı çarpı yirmi altı olarak üç çeşit font kullanabiliyoruz. Biz e, örneğin normal boyutta bir font kullanacaksak bu seçeneği bunu alıp kopyalayıp e, fonksiyonu kullanırken bu font yazan kısmı yapıştırmamız yeterli olacaktır. Daha sonrasında içerisinde yazının hangi renkte olacağını e, belirttiğimiz bir argüman ve son olarak yazının arka plan yani background color'ını belirtmemiz gerekiyor. Yine bu renk seçeneklerini buradaki renklerden herhangi birini ayarlayabiliriz. Bir aşağıdaki fonksiyonumuz fill rectangle, yani ekrana bir dikdörtgen çizmek için kullandığımız bir fonksiyonu belirtiyor. Bu içerisine dikdörtgenimizin e, başlayacağı, sol yukarısının başlayacağı x ve y koordinatlarını belirtiyoruz. Daha sonrasında bu dikdörtgenimizin genişliğini ve h yüksekliğini belirtip en son olarak da dikdörtgenin çizgilerinin, içi dolu olarak gelmiyor tabii ki de bu, dikdörtgenin çizgilerinin hangi renkte olacağını belirtmemiz gerekiyor.
Daha sonrasında fill screen diyoruz. Ee, bu fill screen fonksiyonu bütün ekranı boyamaya yarıyor. Tek bir renk. Örneğin ben bütün ekranı yeşile boyamak istiyorsam ekrana e, S T yetmiş yedi otuz beş alt fill screen e, içine alacağı argüman da buradaki renklerden birini belirterek boyayabilirim. Bir aşağıda e, resim çizme e, fonksiyonları var fakat biz bunları kullanmayacağız. Font e, H dosyamızdan da bahsettiğimize göre main e, C dosyamızın içine gelip gerekli ayarlamalara artık başlayabiliriz. Şimdi de projemizin algoritmasına ve yazılımına bir göz atalım. Algoritmaya baktığımız zaman int main kısmının altındaki e, kodlarımızın algoritması öncelikli olarak O L E D'i açmak, ekranı sarıya boyamak, yüzde yüz merkezde bir dikdörtgen çizmek, e, ilk satıra Onur, bir altına Karaduman, bir altına öğrenci numaramın ilk yarısını, daha bir altına da öğrenci numaramın ikinci yarısını yazmak ve daha sonra distance değişkenini sensor read fonksiyonuna atamak. Bunun nedenini anlatacağım. E, while döngümüz içindeki kodların e, algoritmasından kısaca bahsedelim. Sensör değişkenini lim bir dizisine yerleştiriyor. Lim bir dizisini ekrana bastırıyor. Bir saniye bekliyor ve bütün bu işlemler başa dönüyor. En son fonksiyonları, e, kütüphanelerimizi atamıştık. E, daha sonrasında bahsetmek istediğim int main'in altında burada bize verdiği alanda user code begin iki altında e, ekranımla ilgili gerekli ayarlamaları yaptım. Bu ayarlamalar neler? Öncelikli olarak init fonksiyonunu kullanarak O L E D'imi açtım. Daha sonrasında fill screen fonksiyonuyla ekranı sarıya boyadım. Bunu dilerseniz başka bir renge boyayabilirsiniz. Daha sonrasında fill rectangle fonksiyonumla e, ekran üzerinde boyutlarını kendimin belirlediğim bir dikdörtgen çizdim. Ardından write string fonksiyonlarıyla e, tabii ki de yazının nereden başlayacağını alt alta olarak ayarlayacak şekilde kendi adımı, soyadımı ve öğrenci numaramı iki parça halinde ekrana bastırdım. Bunların hepsini sırayla yükleyip dikdörtgen içine sığıp sığmadığını, yeteri kadar ortada olup olmadığını teker teker deneyerek belirlediğim değerler bu X ve Y değerleri. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. En son e, distance değerini sensor read fonksiyonuna atadım. Bunun nedenini anlatayım. E, O L E D ekranı kullanmak aslında bu kadar. Fakat O L E D ekranınıza herhangi bir sensörden değer çekmek istediğiniz zaman e, direkt olarak çekemiyoruz. Bu önce sensördeki değerleri bir dizinin içine atmalı. Daha sonrasında bu diziyi ekrana bastırmamız gerekiyor. E, Ben örnek olarak sensor read diye bir fonksiyondan bahsettim. Tabii ki de gerçekte şu an böyle bir fonksiyon yok. Sadece ismen var. Eğer böyle bir fonksiyonunuz varsa sensörü okuyacak fonksiyonunuzu önce bir değişkene atıyorsunuz. Değişkenin yukarıda e, tanımladım zaten. Uint on altı alt t distance eşittir sıfır. sıfır koymasam da olur, sorun değil. E, bu değişkeni atadım. Kendi dizinimi atadım bu şekilde. Lim bir diye otuz iki e, elemanlı bir dizi atadım. Daha sonrasında aşağı kısma tekrar döndüğüm zaman burada sprintf fonksiyonunu kullanarak e, öncelikle hangi dizine e, atmak istediğimi belirtiyorum. Atacağım dizinin adını giriyorum birinci argümana. İkinci argüman olarak gerekli görsel e, detayları yazıyorum. Bunlar neler? Mesela yüzde nokta iki F koymuşum. Bu şu demek. E, no, nokta ondalıklı olarak e, iki basamaktan daha sonrasına gitme. İki basamakta sınırlandırmışım. Ve daha sonrasında yanına santim diye bir yazı yazmışım. Üçüncü argümanda ise bu e, dizine bastırmak istediğiniz değişkenin e, ismini girmeniz lazım. Benimki distance değişkeniydi. Bu değişkeni lim bir dizinine sırayla bastırıyorum. Distance içine e, on altı T'den koyduğumuz için sensördeki komutları alıyor. E, burada aslında distance diyerek sensör read fonksiyonunu etkinleştirmiş olduk. Se, e, sensör read e, fonksiyonu gerekli datayı sırayla bu lim bir dizinin içine basıyor. Bir altındaki komuta değinecek olursam bu satırda e, write string'in içine x'imi y'mi belirttikten sonra bu sefer char'ımın yani dizinimin adını yazıyorum. Geri kalan her şey sanki bir yazı bastırıyormuşum gibi devam ediyor. Bunu while'ın içinde yaptığımız zaman bu while değişkeni sürekli döndüğünde e, sürekli olarak güncelleniyor benim dizinim ve sürekli olarak güncel bir şekilde benim belirlediğim bir aralıkta tabii ki de ekranıma sensör değerimi basabiliyorum. Bunu bütün sensörleri kullanırken yapmalısınız. Ve daha sonrasında ben üç yüz milisaniyelik bir bekleme süresi ekledim. Ekranın kendini yenilemesi için. Kodlarımızda anlatacaklarım bu kadar. Şimdi dilerseniz kodumuzu devremize yükleyelim ve çalışıp çalışmadığına, nasıl çalıştığına bakalım. Tabii ki ben bu while'ın içindeki komutları sileceğim. Çünkü şu an benim yapacağım iş bir sensörden değer okumak değil, sadece ekrana yazı bastırmak. Bu videoda sadece bundan bahsedeceğim.
Evet, yazmış olduğumuz yazılımı mikrodenetleyicinin içine yükledik ve şimdi sıra çalıştırmaya geldi. Öncelikle bağlantılarımdan bahsedeyim.
E, devre şemasında olduğu gibi B üç, B dört, B beş, B altı ve A on beş pinlerini O L E D ekranıma bağladım. Elimde switch olmadığı için kilitlemeli bir buton kullandım. Aynı işi görecektir. Şurada on kilo ohmluk bir direncim var. E, güç kaynağını başka bir mikro denetleyiciden aldım. O L E D ekran, e, çok az bir güç kullandığı için bacakları üç nokta üç voltla çalışıyor zaten. O yüzden, e, araya da direnç bağlamanıza gerek yok bu arada. Az bir güç kullandığı için, e, başka bir mikro denetleyici yeterli olacaktır bu gücü sağlamak için. E, beş volt verirseniz bu bacaklara çalışmayacaktır O L E D ekranınız. Haberiniz olsun. Eğer bir hatayla karşılaşırsanız, e, öncelikle bunu kontrol etmenizi tavsiye ederim. Şimdi sıra çalıştırmaya geldi. Çalıştırmadan önce butonun işe yarayıp yaramadığına şöyle bir bakalım. Evet, butonumuz çalışıyor. İstediğimiz işi görüyor. Şimdi buradan N R S T'ye basıyorum. Bakın ekran beyazdı. Sarı bir şekilde üzerine, e, magenta renginde bir dikdörtgen içerisinde belirtmiş olduğum yazılar yazıyor.
Evet, sizlerle bu videoda S P I haberleşmeyi öğrendik ve S P I haberleşme kullanarak T F T OLED bir ekranı çalıştırdık. Ve artık siz de S P I haberleşme kullanarak projelerinizde sensörlerinizi veya displaylerinizi çalıştırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.